DEM Parti Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, Azerbaycan'da bir petrol firmasının Türkiye üzerinden İsrail'e petrol sevkiyatı yaptığını öne sürdü.
Ben TÜRKPA üyesi olarak Azerbaycan'ın Socar firması üzerinden İsrail'e petrol akıtmasını kınıyorum. Kabul etmiyorum. Vicdanım kabul etmiyor. Soykırımın birinci yılındayız arkadaşlar. Basit değil. Bakın, birilerinin para kazanma hırsı uğruna oluk oluk petrol akıtması kabul edilebilir mi ya? Katil, cani, barbar, soykırımcı İsrail ile işbirliği ne demektir? İki devlet bir millet diyorlar. Peki öyleyse bu kadar yakın isek soykırıma destek veren Azerbaycan'ın şu petrol sevkiyatına niye bir kınama yapmıyoruz? Neden mi yapmıyoruz? Çünkü petrol sevkiyatı Türkiye üzerinden oluyor.